İster müstakil bir ev olsun, ister yüksek güvenlikli bir site, isterse bir iş merkezi. Görüntülü interkom sistemi aslında bugün günümüzde bir zorunluluk. Kapınızda olan kişiyi, kapıyı çalan kişiyi sadece sesiyle tanımak çoğu zaman yeterli olmuyor. Bir görüntüyle bunu desteklemek gerekli. Şüpheli kişiyi, istemediğiniz kişiyi bu sayede siteye girişini, apartmanınıza, dairenize girişini önleyebilirsiniz. Aynı zamanda siz evde olmadığınızda da zili çalan kişinin görüntüsü alınarak bu sayede evde yokken dahi kapınıza kim geldi, zilinizi kim çaldı bunları görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu tarz sistemlere gaz dedektörü ve kapı sensörü gibi ekstra eklentilerle sistem ve yaşam alanınız çok daha güvenli bir hale getirilebiliyor.